Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugünkü videomuzun konusu aklınızdaki kişinin güncelinde size karşı duygu ve düşünceleri nelerdir? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. İki adet destemiz var. Bir desteğe odaklanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben mor kalemle başlıyorum. Eğer odak problemi yaşıyorsanız videoyu burada durdurabilirsiniz. Evet, hemen başlayalım. Hoş geldiniz birinci desteğe, yani mor kaleme rezone olan arkadaşlarımız. Bakalım aklınızdaki kişinin güncelinde size karşı duygu ve düşünceler nasıl? Bilmeniz gerekenler nedir? Şöyle yapalım. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle yerleştirmek istiyorum kamera açısına göre. Evet, bakalım. Evet. Hepsini açtıktan sonra başlayacağım arkadaşlar. Şimdi hepsi görünüyor değil mi? Hatta şöyle yapalım. Şu iki kartı da koyacağım çünkü. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen burç gruplarımızdan bahsedelim. Burada Terazi burcu, Aslan burcu temsil ediliyor. Yani öne Terazi ve Aslan burcu çıkıyor. Bunu belirtmek istiyorum. Olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Burçlara çok takılmayın. Genel yorum size uyuyorsa mutlaka almanız gereken kısımlar var demektir. Şimdi ilk olarak bu kişinin güncelinde bir kere sizi uzaktan izliyor bu insan. Yani sizinle alakalı asla bir noktada sizi izleyen, gözlemleyen, ne yaptığınızı merak eden, hayatınızı sorgulayan, yani sizden çok kopmuş veya sizinle alakalı bağlantıyı sıfırlamış bir insandan ziyade sizi merak ettiğini, size ilgi duyduğunu, hayatınızı araştırdığını görüyorum. Bu bir sosyal medya takibi olabilir. WhatsApp'ınız varsa, işte Instagram'ı çok sık kullanıyorsanız sizi e, çok fazla stalk yaptığını söyleyebilirim. Yani gözlem içerisindesiniz. Bu insanın göz hapsinde olabilirsiniz. Fotoğraflarınızı, işte hayatınızdaki olan insanların çevresini merak ediyor olabilir. Varsa başka bir partneriniz ya da konuştuğunuz birisi bundan şüphelenmiş olabilir. Bundan da bahsedebiliriz. Yani burada merak ettiği durum kendi hikayenize göre alabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir kıskanma olabilir.
E, hayatınıza çok mutlu bir şekilde devam ediyorsunuzdur. Bunu merak ediyor olabilir. Bu kısımları kendi hikayenizde birleştirin arkadaşlar. Şimdi bir kere değnek ikilisi geldi. Bu insanın hayatında birisi olabilir arkadaşlar. Hali hazırda ilişkisi olan, düzeni olan, konfor alanı olan birisi olabilir. Ama sizi uzaktan izlemeyi, gözlemlemeyi de aslında bırakmamış birisi var arkadaşlar. Yani burada değnek ikilisi şunu anlatıyor. Bu insan e, uzaktan da olsa sizden haberdar aslında. Yani evet belki çıkamıyor, bir şey yapamıyor ama uzaktan izleyerek olayın seyrini ve rengini değiştirmek adına yapacağı hamleleri düşünüyor olabilir. Belki şu an çok doğru bir zaman olmayabilir. Bu insanın güncelinde sıkıntılar oluyor olabilir. Yani bu ilişkisinde bir sorun olabilir, size gelmesi adına başka bir problem olabilir. Bunlar aklınızdaki kişi de hani birazcık daha düşünmeye sevk eden durumlar olarak geliyor. Hani şimdi gidersem pek bir şey yapamayacağım ya da çok elverişli bir konumda değilim. Hani elimi atsam kolumu kaptırabilirim düşüncesinden dolayı çok hareket enerjisine geçemediğini, ancak uzaktan izleyerek, gözlemleyerek bir şeyleri amaç ve güdüsünü oluşturduğunu görüyorum arkadaşlar. Şimdi burada seyahat kartı geldi. Bu insandan uzakta olabilirsiniz. E, bu bir fiziksel mesafe olabilir ya da ruhsal olarak, duygusal olarak aranızdaki bağ çok soğumuş olabilir, kopmuş olabilir. Uzun zamandır görüşmeme, konuşmama, işte araya mesafe girme durumları olmuş olabilir. Yani bu insanla belli bir noktadan sonra herkes kendi yoluna bakmış olabilir. Değnek ikilisinde başka bir partnerden de bahsedebilirim. Yani bu insanın hali hazırda bir ilişkisi varsa size uzaktan bakmakla yetiniyor olabilir. Çok güvenilir bir izlenim yaratmıyor olabilir size arkadaşlar. Bu noktada sizinle alakalı sizin olduğunuz tarafa gelme isteği içerisinde olduğunu görüyorum. Fakat hayat koşulları, şu an bulunduğu ortam, bu insanın hali hazırdaki kurduğu düzen çok ona elverişli değil arkadaşlar. Yani size gelse dahi size çok güzel bir şeyler vaat edemeyeceğini ya da biz bir süre sonra problem çıkacağını düşünüyor olabilir. Böyle bir düşüncesi var aslında ama gözü üzerinizde, bunu belirtmek istiyorum. Bundan haberdar olmanızı isterim. E, ikinci sırada Acemi kartı geldi arkadaşlar. Bu da Joker kartıdır. Bazı destelerde soytarı olarak geçer. Yani sıfırıncı karttır klasik tarotta. Yeni başlangıçlar, yeni, yeni serüvenler, yeni atılımlardan bahseder aslında. Birazcık deli cesareti, yani önümüzü arkamızı düşünmeden, çok hesap kitap yapmadan adım atmaktan bahseder. Bu insan size bir adım atabilir arkadaşlar bu arada. Evet, ilk başta çok fazla hani izleme, gözlenme dayalı hareketler yapmış. Çok fazla harekete geçememiş ama şu an kafasında gündemde harekete geçme isteği var. Sizi çok merak ediyor. Ee, sizinle alakalı durumları netleştirmek istediğini görüyorum. Yani hala aranızda bir potansiyel var mı? Ee, hala bir şeylerin oluru var mı? Bunu ölçmek istiyor sanki. Bunu ölçmek adına da bu insandan hiç beklemediğiniz bir adım görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu insandan hiç tahmin edemediğiniz, konduramadığınız, yani bu insan bunu yapacak bir insan değil dediğiniz bir hamle ve hareket yapabilir. Şimdi bu insanın yapacağı hamle arkadaşlar size yazmak olabilir. Sizin olduğunuz tarafa yönelmek olabilir. Sizinle ilgilendiğini belli eden hareketler yapabilir. Örnek veriyorum, mesaj atmak, görüşmek, işte uygun uygun ortamı sağlamak gibi bir adım atabilir. Burada acemi kartının dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Bu insan geldiğinde e, gerçekten geldiği durumda, yani size ulaştığı şeklinde bu insanın değiştiğini düşünebilirsiniz. Yani bu insan hiç böyle birisi değildi, ne olmuş olabilir? Çünkü sizi merak ettiği için risk alacak arkadaşlar. Bu da sizde farklı bir yanılgı oluşturabilir. Yani bu insanın değiştiğini düşünebilirsiniz. Ya bunu yapacak bir insan değil. Demek ki o kadar hani kafasında ben varım ki bunu cesaret ederek yapmış diyecek olabilirsiniz. Diyecek olabilirsiniz daha doğrusu. Olası yakın gelecekte böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz ya da şu anda da böyle bir şey olabilir. Bu insan adım atmaya çok hazır olmasa dahi, yani çok uygun koşul olmasa dahi, hayatı buna çok elverişli olmasa dahi adım atacak arkadaşlar. Çünkü o kadar çok sıkılmış ki her şeyi kontrol eden, her şeyi böyle kontrol mekanizmasında, savunma mekanizmasında ilerleten bir insan ki enerjisi çok boğuk geliyor. O kadar sıkılmış ki biraz özgür iradesiyle, yani artısını eksisini düşünmeden, anın tadını çıkararak, yani size sunamadığı, size değer verdiğini gösteremediği hamleler yapabilir. Yani bu zamana kadar ben şunu şunu yaptım ama sebebini bilmiyordum mesela. Bunu anlatabilir size. Güncelde böyle bir durum var arkadaşlar. Üçüncü sırada değnek kralı geldi. Bu insan size karşı tutkuları olan birisi olabilir. İstekleri, beklentileri, arzuları olan birisi olabilir arkadaşlar. Yaz aylarını veriyor. Belki yaz aylarında daha netleştirdiğiniz, işte ciddi ilişkiye adım attığınız bir süreç olabilir. Ya da yaz aylarından beri bu insanla tanışıyor olabilirsiniz. Nedir yaz ayları? Ağustos, işte Eylül gibi gibi durumlarda karşılaşıyor olabilirsiniz veya karşılaşmış olabilirsiniz ya da karşılaşacak olabilirsiniz dediğim gibi.
Bu insan arkadaşlar biraz egosu yüksek birisi. İlişkiyi yönetmek istiyor olabilir. İlişkide kendi sınırlarını belirlemek isteyen birisi olabilir. Yani benim şu kuralım var, şuna uyman gerekiyor gibi. Ya da işte benim kafamda böyle bir şey var, buna uyman gerekiyor gibi düşünceleri olan birisi olduğu için size çok fazla bencil görünüyor olabilir. Yani ben bu insanı çok bencil görüyorum diyor olabilirsiniz beni izleyenler ve dinleyenler. Ama bu insan o kadar aslında kendisini kapatan, çok iç dünyasında yaşayan birisi olabilir. Ben bu insanın size duygularını çok net bir şekilde açtığını görmedim. Kendi de keza bunu dile getiriyor. Hani aranızda duygusal bir bağlantı olmadığını size hissettirmiş olabilir. Yani o kadar eminsinizdir ki ben bu insanın bana bir şey verebileceğini düşünmüyorum diyor olabilirsiniz. Ama bu insanın iç dünyasında belirli bir noktada yer oluşturmuşsunuz arkadaşlar. Bu insan bir noktada hata yaptığını düşünüyor. Yani tamam çok beklemiş, izlemiş, gözlemlemiş ama ilişkinize fayda verici ya da size etki edecek bir şey yapmadığını görüyorum. Bu konuda elini birazcık daha çabuklaştıracak bu insan arkadaşlar. Birazcık daha atik davranacak. Elinden gelenleri ardına koymayacak. Belki yapması gereken mücadeleyi, emeği vereceğini görüyorum. Ve son kart olarak adalet kartı geliyor. Çok güzel bir kart. Büyük arkana enerjisi. Adalet kartı ilahi adalete temsil eder. E, dengeli olmak, yani sizden bir şey aldıysa ve vermediyse artık verme vakti gelmiş. Yani her şey alınamaz, her şeyden nem alamazsınız. Bir şeyleri de vermeniz gerekebilir. Bunu anlayacak aklınızdaki kişi. Yani ona verdiğiniz değeri, ilgiyi kendi e, <clears throat> kendi terazisinde düşünüp e, daha adil davranarak, daha uygun kararlar alarak size yaklaşacağını görüyorum. Belki bu insan size yanlış yaptıysa bunun da bedelini ödemiş olabilir. Bir ilahi adalet süzgecinden geçmiş olabilir arkadaşlar. Ve size daha masum yaklaşacak. Bu zamana kadar <clears throat> stratejik yaklaştıysa, yani size verimli davranmadıysa, yaratıcı çözümlerle gelmediyse, yani böyle bu insan çok uç noktalarda davrandıysa, işte istemiyorum şöyle böyle, işte hani sizi zora sokacak durumlarla sizi baş başa bıraktıysa artık bu durumdan çıkacak kadar kendi durumunu, kendi özbenliğini ortaya koyacağını görüyorum ve daha stratejikten ziyade daha masumiyet temelli adımlar atacağını görüyorum. Yani nedir bu? Kafasında belli bir planla gelmekten ziyade ya ben bunu istiyordum ama olmadı. Mesela ben bunu uğraştım ama olmadı demesi gibi. Birazcık daha hani açık sözlülükle size yaklaşabilir, dobralık görebilirsiniz bu insandan. Bunu söyleyebilirim. Bu insandan bir adım gelebilir arkadaşlar. Bunu da çok net bir şekilde söyleyelim.
Ee, yirmi iki rakamı dikkatimi çekti. yirmi iki rakamında bir şeyler olabilir. Ya da dört rakamı dikkatinizi çekiyor olabilir. yirmi iki ruh eşliliği bağlantısını da anlatabilir. Burada e, hayırlı olan kartı geldi. Arkadaşlar bu insanla bir dönem yaşadıysanız, yani zorlu, engebeli bir durum yaşadıysanız bu sizin aslında bir şeyleri öğrenmeniz için olabilir. Yani belki karmik bir durumunuz vardı, karmik bir bağlantı oluşturmuş olabilirsiniz geçmişten dolayı. Bunu yaşamanız gerekiyormuş. Yani ilahi plan tarafından belki de bu sizin için ilişkinizi güçlendirecek bir e, portfolyo olmuş olabilir. Bunu söyleyebilirim. Evet, birinci deste sizin açılımınız bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hemen ikinci desteğe geçelim. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, ikinci desteği seçenler, yani yeşil kaleme rezone olmuş arkadaşlarımız. Hemen bakalım aklınızdaki kişinin size karşı güncel duygu ve düşünceleri neler olabilir? Hemen açalım kartlarımızı. Başlayacağım arkadaşlar. Hepsini açtıktan sonra odak problemi yaşamanızı istemediğimden. Evet, ikinci desteğin rezone olmuş arkadaşlarımız. Hemen öne çıkan burçlardan bahsediyorum. Oğlak Burcu, İkizler, Terazi, Kova burcu temsil ediliyor. Yani Hava burcu ve Oğlak burcundan bahsedebilirim bu deste için. Burçlara çok takılmayın. Genel yorum size uyuyorsa mutlaka almanız gereken kısımlar var demektir. Şimdi ilk sırada Kılıç Kralı geldi arkadaşlar. Bir kere bu insan size soğuk yapıyor olabilir. Çok mesafeli duruyor olabilir. Sizden uzakta davranıyor sanki. Hem hareketleriyle hem fiziksel mental olarak da sizden uzakta olabilir. Yani soğuk bir tutum, soğuk bir duruş, işte biraz nemrut tavırlar sergileyen birisi olabilir. Böyle hani hiçbir şekilde orta yola gelmeyen, uzlaşmaya gelmeyen, sizi de sıkıntıya sokan bir insan olabilir. Bu insan birazcık böyle zeki ve entelektüel bir yapısı olabilir. Yani kafası daha stratejik çalışan, mantık dışı hareketlerde çok bulunmayan, olayların daha çok hani yüzeyselliğinde takılan bir insan olabilir. Çok duygusal bir şeyler vermemiş olabilir bu insan size. Çünkü bir kılıç kralı enerjisi geldi. Yani bu insan kafasında belli şeyleri oturtturmuş olabilir. İşte bana bu insan bu katkıyı verir. İşte bana bu verimliliği sağlar. Ben bu insana bunu yapmalıyım. Yani bu insanın her şey, bu insanın hayatında her şey planlı olabilir. Bir programa göre ilerliyor olabilir arkadaşlar. Bu noktada şunu söylemeliyim ki Bu insanın hareketsiz kalması, sakin bir şekilde, yani sizden hiç haber almıyormuş gibi ya da sizden çok e, uzakta davranıyor modelini yaratmasının sebebi aslında size yetememe algısı olduğunu görüyorum. Yani sizin beklentilerinizi karşılayamayacağınızı düşünüyor, karşılayamayacağını düşünüyor, özür dilerim. Sizin verdiğiniz emeklere kendi verdiği emekle aynı kotada değerlendiremeyeceğini düşünüyor olabilir. Ben bu insanın e, sizden uzak durma sebebini mantığına uygun olmayan bir sebeple uzak kaldığını düşünüyorum arkadaşlar. Yani mantığına uymayan bir sebep ne? Yaş engeli, aile engeli, e, kültürel engeller, gelenek ve görenekler, aile engelleri, dediğim gibi hani dış faktörler, dış etmenler, bu insanın nasıl göründüğüyle alakalı ya da işte sizin hayatınıza bakış açısıyla alakalı bir sıkıntı var burada. Hani mantığına bir şeyleri oturtturamıyor arkadaşlar. Ya olmanızla ya da olamamanızla ilgili bir sıkıntı var ve bunu kafasında evirip çeviriyor, düşünüyor yani. Hani çok duygusallık da katmıyor işin içine. Çünkü duygusallık katarsa farklı bir izlenim yaratacağını düşünüyor olabilir. Ya da işte size umut vereceğini ya da işte size bir beklenti sunacağını düşünüyor olabilir. Bu konuda kendisini sakin bir şekilde size de çok umut vermeden, ümit vermeden uzaktan izlediğini, gözlemlediğini görüyorum. Ama bunu yaparken sizin hiçbir şekilde bundan haberiniz olmuyor olabilir. Yani beni gözetleyeceği veya bakabileceği bir ortam yok, ben onu her yerden engelledim diyorsanız bile zihnen bu insan sizi aslında çok da unutmamış olabilir. Bundan da bahsedebilirim. İkinci sırada kader çarkı geldi. Bir kere kader çarkı majör arkanı bir kart ve güçlü bir enerji. Kader çarkı aslında bir döngünün tamamlandığından bahseder arkadaşlar. Yani artık şans sizden yana dönüyor olabilir. Bu ilişkide bazı bazı şeyler çok sarmal döngü içerisinde ilerlemiş olabilir. Yani e, örnek veriyorum, bu insan geliyor ama hemen gidiyor olabilir. Sürekli bu döngüyü yaşamış olabilirsiniz. Yazdı ama cevap vermedi ya da görüldü yaptı cevap vermedi. Yani ha, hala daha aynı sarmalın içerisinde dönüp dolaşıp e, tekrar hayatınıza adapte olmaya çalışırken bu insanla sürekli karşılaşıyor olabilirsiniz. Ama şunu söylemeliyim. Aranızda kadersel bir durum var arkadaşlar. Yani bu insanla karşılaşmanız tesadüfi bir şekilde değil. Aslında kaderin e, bir durumu, yani ilahi planın sunduğu bir e, çevrelenme olayından bahsedebilirim. Yani aranızdaki durum şey gibi değil. Hani e, tesadüf bir şekilde karşılaşılmış veya işte arkadaş olunmuş, sevgili olunmuş bir durumdan ziyade bu insanla bu durumu yaşamanız gerekiyordu. Bir ders almanız gerekiyordu. Bundan bahsediyor aslında kartlar. Aranızda ruh eşliliği bağlantısı olabilir. E, bu insanla ikiz alev ve çift ruh bağlantısı içerisinde ilerliyor olabilirsiniz. İkiz alev bağlantıları zordur. E, aynı sarmalda ilerlemek, aynı döngüde bulunmak ya da işte Aynı yaşam döngüsü içerisinde bir, sürekli birbirinize takılmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim. Aslında bazı şeyler e, durumunuzda bayağı ilerleme kaydetmiş arkadaşlar. Evet, belli bir noktada çok sıkışmışsınız. Çok zora koymuş sizi bu insan. Ama şu anki duruma baktığım zaman kesinlikle bu insanın kafasında hareket enerjisini canlandırdığınızı görüyorum. Nedir hareket enerjisini canlandırmak? Kılıç Prensi. Şimdi bir, bir kere bu insan kılıç kralıyken kılıç prensi formuna geliyor. Bir kere bu insan hareket enerjisine geçiyor. Evet, prens formu toy bir enerji, körpe bir enerji. E, kral formu her zaman daha üst mertebe birisinden bahseder. Yani daha e, iç, içeriği geniş olan bir durumdan bahseder. Fakat prens de şundan bahseder. Adım atmaya e, gönüllü olmak. Yani adım atmaya hazırlanmak, ufaktan da olsa bir harekete geçmek, nabzı ölçmekten bahsedebiliriz. Bu insan arkadaşlar sizi çok sık takip ediyor olabilir. Yani örnek veriyorum, hayatınızda biri var mı bunu sorguluyor olabilir, sizi merak ediyor olabilir. Onu unuttunuz mu, hayatınıza devam ediyor musunuz? Ya da çevrenizde neler oluyor, sağlığınız iyi mi? E, hayat koşullarınız ne durumda, işe başladınız mı? Örnek veriyorum arkadaşlar. Böyle durumları merak ettiğini görüyorum ve bu konuyla ilgili size bir adım atabilir arkadaşlar yakın zamanda. Bu sosyal medyadan bir adım olabilir, mesajlaşmak olabilir. Yani yazısal bir durum var burada. Bu insandan bir mesaj alabilirsiniz ve alacağınız mesajla beraber şöyle bir durum içerisinde kalabilirsiniz. Acaba bu insan ne yapmak istiyor? Yani bu kadar uzun zamandır ortada olmayan bir insan niye adım atıyor olabilir diyecek olabilirsiniz. Fakat bunu çok net bir şekilde algılamanız gerekiyor. Bu insanla konuşulmamış şeyleriniz olabilir. Çok yüzeysel kalmış durumlarınız olabilir arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde konuşup anlaşmanız, orta yolu bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Şeytan kartı geldi son hane olarak. Şeytan kartı da büyük arkanayı temsil eder. Yani büyük arkananın bir kartı. Şeytan kartı aşırılıkların kartı. Fazla ego, fazla bağımlılık, fazla tutku, fazla kıskançlık, fazla hırstan bahseden bir enerji. Yani burada çok olumlu bir enerjiden ziyade bu insanın size karşı çok fazla yoğun tutkusu olduğunu görüyorum. Sizi çok fazla arzuluyor olabilir. Aranızda çok e, istekli bir fiziksel çekim olabilir. Yani bu insanın size aşırı kıskanması, e, aşırı tutuk davranması, aşırı düşünmesi, kafasında çok farklı senaryolar oluşturuyor olması çok fazla düşünce hanesini çalıştırıyor olabilir. Yani örnek veriyorum, İşte bu insan bana ait olmalı deyip biraz bencilce davrandığı için çok fazla tutku enerjisini e, harekete geçiriyor olabilir. Ama bu insanın kafasında bayağı takılı kalmışsınız, bunu söylemeliyim. Hem tutkusal olarak hem de yaptıklarınızdan dolayı artık ne yaptığınızı siz kendi hikayenize göre bileceksiniz arkadaşlar.
Sizinle alakalı e, sağlıklı bir forma geçmesi gerektiğini inanacak bu insan ve bununla ilgili bir uyanışa geçecek. Ben yanlış bir şey yapıyorum. Yani ben sağlıksız bir form, sağlıksız bir iletişim sürdürmeye çalışıyorum bu insanla. Bu durumu düzeltmek adına daha olgun davranacak arkadaşlar. Daha e, ergin bir şekilde davranacak. Yani yapılması gereken sorumlulukları daha net bir şekilde yapacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Burada kırk dört rakamı geldi. Bazılarınız için bir şey ifade ediyor olabilir. Belki de sekiz rakamına dikkat edebilirsiniz. Belki sekizli bir vadede adım atabilir. sekiz gün, sekiz ay, saat sekizde. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Bu insan özgürlüğüne düşkün olabilir. Dediğim gibi zeki de birisi. Hani kolay kolay hayatına birini kabul edecek birisi olmayabilir ama bu insanın kafasında çok fazla yer işgal ediyorsunuz. Düşünce hanesi çok yoğun geldi. Bunu belirtmek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, ikinci desteği seçenler sizin için de açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.